İnci Taneleri kırk ikinci Bölüm ikinci. Fragman, patlamaya hazır bombalar ve sarsıcı itiraflar. Bir dizinin fragmanı, izleyicinin kalbini nasıl yerinden oynatır? İşte kırk ikinci Bölümün ikinci fragmanı tam da bunu yapıyor. Her karesiyle nefesinizi kesen, zihninizde onlarca soru bırakan ve keşke zaman daha hızlı aksa, dedirten bir gerilim şöleni. Zahir'in karanlık planı, kan kırmızı bir gece. Fragmanın açılış sahnesi, Zahir'in gözlerindeki o ölümcül parıltıyla başlıyor. Kuyucaklıların mekanına tek başına yürüyen Zahir, silahını masaya bırakıyor ve şu çarpıcı cümleyi sarf ediyor. Bu gece ya hepiniz öleceksiniz ya da ben. Detay, Zahir'in masaya bıraktığı silahın üzerinde Şahin'in isminin kazınmış olması, intikamın kişiselleştiğini gösteriyor. Fragmandaki şok an, Zahir'in arkasından gelen polis sireni, işlerin beklenmedik bir yöne gideceğinin işareti. Dilber'in eski aşkı, seni hala seviyorum. Dilber, fragmanda eski aşkıyla karşılaştığı an, yüzündeki şaşkınlık ve heyecan karışımı ifade, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek türden. Yıllar sonra karşıma çıkmanın bir anlamı olmalı. Sembolizm, Dilber'in elindeki kırmızı şarap kadehi, aşk ve tehlike arasındaki o ince çizgiyi temsil ediyor. Bomba sürpriz, eski aşkın Dilber'e, seninle bir hesabım var, demesi, geçmişten gelen karanlık bir sırrın ortaya çıkacağını müjdeliyor. Zerre ve Yıldız, mektubun cevabı. Fragmanda Zerre'nin Yıldız'ın kapısında, beni geri al, diye yalvardığı sahne, duygusal bir tsunami etkisi yaratıyor. Ancak Yıldız'ın cevabı daha da çarpıcı. Geri almak mı? Sen hiç gitmedin ki. Dikkat çeken detay, Yıldız'ın elindeki Zerre'nin mektubunun yırtılmış hali, aşkın ve öfkenin iç içe geçtiğini gösteriyor. Gelecek bölüm ipucu. Zerre'nin, öyleyse neden bu kadar acıttın, sorusu, ilişkilerinin yeni bir boyuta evrileceğini haber veriyor. Azem Hoca'nın sırrı, cinayet mi, kaza mı? Fragmanda Azem Hoca'nın gençlik yıllarına ait bir cinayet sahnesi gösteriliyor. Bir ceset, bir silah ve Azem'in, bu benim hatam değildi, çığlığı. Şok an, Ferda'nın Azem'e, peki ya o çocuğun ailesi, diye sorması, sırların daha da derinleşeceğini gösteriyor. kırk iki. Bölümde ne olacak? Azem'in tutuklanma sahnesi fragmanda saniyelik gözüküyor. Nehir ve Arcan, yalnızlık kaderimiz mi? Nehir, Arcan'ın yeni sevgilisini gördüğünde yüzündeki o donuk ifade, izleyiciyi derinden sarsacak türden. Demek bana bunu yaptın. Demek aşk bu kadar kolay unutulabiliyor. Duygusal çöküş, Nehir'in Arcan'ın fotoğrafını yakarken gözyaşlarına boğulması, dizinin en dokunaklı anlarından biri olmaya aday. Büyük sürpriz, Arcan'ın kapıda belirip, seni asla unutmadım, demesi, ilişkilerinin bitmediğinin kanıtı. Fragmanın final sorusu, hangisi patlayacak?
Bu fragman, her karakterin bir bomba olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Peki hangisi önce patlayacak? Zahir'in kanlı intikamı mı? Dilber'in eski aşkıyla hesaplaşması mı? Azem Hoca'nın ölümcül sırrı mı? kırk iki. Bölümün ikinci fragmanı, izleyiciye tek bir mesaj veriyor. Bu gece kimse güvende değil. Bazen aşk, bir kurşundan daha çabuk öldürür. Fragmandaki en çarpıcı replik. kırk iki. Bölüm için geri sayım başladı. Çünkü bu gece kimse sağ çıkamayacak.